Geçtiğimiz sene Emine Ün ile boşanan Tolga Karakaş'ın şimdilerde oyuncunun kız kardeşi Mine Ün ile aşk yaşadığı iddiası magazin gündemine bomba gibi düştü. Avukatı aracılığıyla açıklama yapan Emine Ün, kız kardeşiyle görüşmediğini ve ikisinin de özel hayatlarıyla ilgili bir bilgiye sahip olmadığını söyledi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Oyuncu Emine Ün ve iki bin yirmi bir Nisan'ında boşandığı eşi Tolga Karakaş hakkında çok konuşulacak bir iddia ortaya atıldı. Geçtiğimiz günlerde bir alışveriş merkezinde görüntülenen Emine Ün'ün kardeşi Mine Ün ile Tolga Karakaş'ın aşk yaşadığı ileri sürüldü. iki bin on iki yılında evlenen Emine Ün ile Tolga Karakaş iki bin yirmi birin Nisan ayında ise boşandı. İkilinin ilişkisini bitirmesinin ardından iddiaya göre oyuncunun kardeşi Mine Ün ile Karakaş aşk yaşamaya başladı. Mine Ün, söylentilere göre boşanmanın ardından çocuklarını bakıcıyla kendi evinde bırakarak Karakaş'ın Caddebostan'daki evine yerleşti. Magazin basınına bomba gibi düşen aşk iddiasının ardından Emine Ün'den açıklama geldi. Avukatı aracılığıyla bir basın açıklaması yapan Ün, bir süredir kız kardeşi ile görüşmediğini ve özel hayatıyla ilgili bir şey bilmediğini söyledi. Ün'ün avukatı aracılığıyla yaptığı açıklamada şu ifadelere yer verildi: öncelikle belirtmek gerekir ki, müvekkil Emine Ün ve eski eşi Tolga Mustafa Karakaş, herhangi bir üçüncü şahsın dahili olmaksızın, saygı ve hoşgörü çerçevesinde anlaşarak evliliklerini sonlandırmışlardır. Müvekkil, ailevi bir takım sebeplerle bir süredir iletişim içinde olmadığı kardeşi Mine Ün'ün özel hayatıyla ilgili bilgi sahibi olmadığı gibi, hiçbir ihtilaf içinde olmadığı eski eşi Tolga Mustafa Karakaş'ın özel hayatı hakkında da herhangi bir bilgiye sahip değildir. Dedi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.